Sana sevdam derindendir, giden yıllar ömürdendir. Hatırın yok, şefkatin yok, sitemim var yürektendir yar. Sana sevdam derindendir, giden yıllar ömürdendir. Hatırın yok, şefkatin yok, sitemim var yürektendir yar. Aramızda sıra dağlar, aramızda uçurumlar. Bu sevda böyle nereye gider yar? Aramızda sıra dağlar, aramızda uçurumlar. Bu sevda böyle nereye gider yar? Yar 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 yar, ben ölem gidem bitem yar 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 yar. Ne ola nasıl edem yar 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 yar. Başım alıp nere gidem yar? Yar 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 yar, ben ölem gidem gidem yar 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 yar. Ne ola nasıl edem yar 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 yar. Başım alıp nere gidem yar? Ne duyarsın ne görürsün, kibir olup süzülürsün. Neyin ile övünürsün, beni bana küstürürsün yar. Ne duyarsın ne görürsün, kibir olup süzülürsün. Neyin ile övünürsün, beni bana küstürürsün yar.
Aramızda sıra dağlar, aramızda uçurumlar. Bu sevda böyle nereye gider yar? Aramızda sıra dağlar, aramızda uçurumlar. Bu sevda böyle nereye gider yar? Yar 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 yar, ben ölem gidem bitem yar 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 yar. Ne ola nasıl edem yar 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 yar. Başım alıp nereye gidem yar? Yar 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 yar, ben ölem gidem bitem yar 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 yar. Ne ola nasıl edem yar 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 yar. Başım alıp nereye gidem yar? Yar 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 yar, ben ölem gidem bitem yar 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 yar. Ne ola nasıl edem yar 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 yar. Başım alıp nereye gidem yar? Yar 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 yar, ben ölem gidem bitem yar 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 yar. Ne ola nasıl edem yar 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 yar. Başım alıp nereye gidem yar?